Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken turizmin uğrak noktalarından Nevşehir'den sesleniyoruz. Emine ablanın yerindeyiz. Bu önümüzdeki güzel lezzetlerin işte mimarı burada Emine Hanım. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz bu arada.
Teşekkür ederiz.
Ee,
Sağ olun Emine Hanım. Şimdi sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım şöyle.
ismim Emine Çalışkan, gastronomi mezunuyum ben. on sekiz yıldır otellerde aşçılık, mutfak şefliği ve kat şefliği olarak çalıştım.
Tamam.
Ee, hep kendi hayalimdi, iş yerimi, kendi iş yerimi açmak. Bugüne nasip oldu, iki hafta oldu. Nevşehir'de açtım iş yerimi.
Güzel. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Uzun yıllar turizme hizmet etmişsiniz.
Evet, evet.
Güzel noktalarda, iyi yerlerde çalışmışsınız. Dediğiniz artık emeğimizi vatandaşa biz yansıtalım, doğru mu?
Teşekkür ederim. Evet, evet, aynen.
Peki şimdi lokasyon olarak iş yeriniz nerede Nevşehir'in?
İş yerimiz e, Nevşehir'de Merkez Borsa Kavşağı'nda, Merkez Postane P T T karşısında.
Karşısında yerimiz. Buradan size ulaşabilirler.
Evet, yerimiz burada. İlla ki.
Şimdi burada oturma alanlarında kaç kişi misafir edebiliyorsunuz?
yirmi beş kişiye kadar misafir edebiliyorum. Ayrıca de inşaat sektöründe çalışan, burada kalan, yalnız yaşayan herkese yemek veriyoruz tablo şeklinde.
Tablo usulü değil mi?
Evet, tablo usulü.
Nasıl oluyor mesela orada kaç çeşit veriyorsunuz?
Ee, dört çeşit veriyoruz. elli T L'den veriyoruz dört çeşitimizi.
Hmm, uygun veriyorsunuz yani.
Evet.
Zor şartlardan geçiyoruz.
Ee, evet.
Yemek sektörü biraz tabii fiyatlar değişti.
Destek, aynen.
Siz de insanlara destek oluyorsunuz değil mi?
Aynen öyle.
Bu da önemli.
Destek olması için öğrenciye de aynı geçerli fiyatlarımız.
Evet. Güzel, güzel.
Ayrıca de düğünlerde, e, toplu yemek alıyorum. Sünnet düğünü, cenaze düğünlerde hafta sonları toplu yemekleri de alabiliyorum yani.
Ha, güzel. Evet, evet, evet. Sen güzel. Yani öyle bir talepler gelirse karşılayabiliyorsunuz ama ürün diyelim konuk diyor herhalde, biz ücretini ödeyelim, siz bunu hazırlayın, şöyle bir şey istiyoruz diyorlar, doğru mu?
Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle. Evet, evet.
O öyle mi ilerliyor o süreç? Yani etini siz alın, manavı siz alın gibi.
Ee, öyle ilerliyor. Aynen. Çoğu öyle kabul ediyor. Hani her masraf bana ait. Çoğu da biz malzememizi alırız. Sadece pişirip getirebilir misiniz diyorlar.
Siz aşçılığınızı yapın diyorlar, doğru mu?
Evet, aynen öyle.
Tamam. Şimdi önümüzde lezzetlerinizin bir kısmı var.
Evet.
Şimdi bize şöyle biraz masayı da anlatın. Ama siz tabii değişkenlik arz ediyor günlük anladığım kadarıyla.
İlla ki. Evet, bu bugünkü menümüz. Ee, sebzeli bulgur pilavımız var, nohutumuz var, ee, pirinç pilavımız var. Çömlekte kuru fasulyem var.
Evet.
Fasulyemi çömlekte pişiriyorum.
Güzel.
Ee, İzmir köftesi var. Su böreğini kendim yapıyorum.
Hı hı. Vallahi biz yedik su böreğini, çok güzel.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Elinize sağlık, sağ olun. Evet.
Mercimek çorbam var, et haşlamam var, salatam.
Tamam. Hı hı. Evet.
Ee, evet, tabii, tabii ki her gün değişiyor menüm.
Bu, ama bu değişiyor değil mi? Menüyü yeniliyorsunuz. Kaç çeşit ortalama yapıyorsunuz günde?
Yeniliyor, evet. Ee, şu anda ilk açıldığımız için günde dört beş çeşit yapıyoruz ama ilerleyen zamanlarda Ee, ızgaramız var.
Evet.
Et dönerimiz, tavuk dönerimiz olacak inşallah.
Güzel. Ekleyeceğiz. Menüyü genişleteceğiz.
Ekleyeceğiz, evet, tabii ki illaki.
Kadronuza birilerini ekleyeceksiniz.
Aynen, aynen. İyi ki, evet, kızımla birlikte çalışıyoruz şu anda.
Şu anda kızınızla birlikte mücadele ediyorsunuz.
Ama ilerleyen zamanlarda talep çoğaldığı zaman tabii ki personel alacağız.
İnşallah. Bunları işe... Nasıl gidiyor işleriniz? İki hafta dediniz.
İki hafta oldu. Şu anda çok yoğunuz. Çünkü burada hiç esnaf lokantası yok.
Yok.
Burası da biraz, e, evet, butik işletme.
Butik işletme güzel bir yer.
Onun için herkese hitap ediyoruz.
Şimdi yalnız sizin damak tadını hitap eden bir el beceriniz var. Şimdi bir tecrübenize güveniyorsunuz ama gerçekten ürünleriniz de lezzetli, gayet güzel gözüküyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Şimdi e, hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Siz de hijyen de önemli herhalde.
Çok önemli. Ben de hijyen e, vazgeçilmezim diyebilirim. Çok temiz, titiz yani e, hazırlıyorum.
Bu konuda hassassınız yani.
Evet, çok hassasım. Hani kendim hepsini yıkayıp kendim pişiriyorum zaten.
Güzel, güzel.
E, hiç aynen, aynen, aynen öyle.
İnsanların damak tadına hitap eden güzel ürünler yapmaya gayret ediyorsunuz.
İlla ki.
Peki. Size hedeflerinizde de başarılar diliyoruz. İnşallah burada daha bir yeni eklemeler olacak.
Teşekkür ederim.
Burayı büyüteceğiz diyelim.
Evet.
Hikayeler böyle büyüyor.
Evet, <laughs> aynen öyle.
Peki şimdi Nevşehir halkına bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. İki hafta olmuş ama dediniz esnaflar bize çok destek oluyor dediniz.
Esnaf, buradaki esnaflara çok teşekkür ediyorum. Herkes çok destek oldu. Herkes e, benden yiyor, bana geliyor.
Evet.
Servis yapıyoruz. Böreğimi çok seviyorlar. Sabah yetiştiremiyorum.
<laughs> Evet. Dediniz taksiciler bir kere onlara yetiştiremiyoruz değil mi?
Evet, evet. Ses Taksi burada. E, çok sağ olsun. Onlar çok destek oluyor.
Onlara da teşekkür ederim. Evet, evet, evet.
Herkese çok teşekkür ederim.
Ayrı ayrı teşekkür ediyorsunuz.
Evet, size de ayrıca teşekkürler.
Peki. Çok sağ olun. Biz de tabii Türkiye'yi geziyoruz, sektörleri tanıtıyoruz. Sizin gibi e, yeni açılan sektörlere özellikle taşıyoruz bu platformumuza.
Hı hı.
E, inşallah ileride markamız büyür, daha güzel yerlere gelir.
İnşallah.
Tekrar sizinle görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.